Ukrayna'nın Türk Akım boru hattına yönelik saldırı girişimi sonrası sosyal medyada hızlıca yayılan ses kaydı gündeme oturdu. Ukrayna geçtiğimiz günlerde Türk Akım boru hattına doğalgaz sağlayan Krasnodar bölgesindeki kompresör istasyonuna İHA ile saldırı girişiminde bulundu. Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar da Ukrayna ordusunun Türk Akım doğalgaz boru hattını İHA'larla hedef aldığını doğruladı. Saldırı sonrası sosyal medyada ses getirecek bir ses kaydı sızdırıldı. Saldırı öncesi olduğu belirtilen ses kaydında Ukrayna Devlet Başkanlık Ofisi Başkanı Andriy Yermak'la Genelkurmay Başkanı Valeri Zalujny arasında hararetli bir tartışma yaşanıyor.
Інше важливо, якщо зараз спливуть матеріали по турецькому потоку, Erdoğan нам цього не простить.
Kayıtta Yermak'ın Türk akımına saldırması halinde Erdoğan bizi affetmez dediği ve Zelenski'nin de bu durumdan son derece rahatsız olduğu ifade ediliyor. Rusya Savunma Bakanlığı saldırının püskürtüldüğünü ve gaz akışının normal şekilde sürdüğünü açıkladı. Rusya Savunma Bakanlığı Ukrayna ordusunun insansız hava araçlarıyla Türk Akım gaz boru hattına gaz sağlayan Ruskaya kompresör istasyonuna saldırı girişiminde bulunduğunu açıkladı. Açıklamada saldırının 11 Ocak'ta gerçekleştiği ve hava savunma sistemleri tarafından 9 İHA'nın düşürüldüğü belirtildi. Ancak düşen enkazların gaz ölçüm istasyonu binasında ve ekipmanında küçük çaplı hasara yol açtığı kaydedildi. Olayda istasyon çalışanlarından yaralanan olmadığı bildirildi. Doğalgaz akışı normal seyrinde devam ediyor. Bakanlık enkazın neden olduğu hasarın Gazprom ekipleri tarafından hızlı bir şekilde giderildiği ve gaz akışının normal şekilde devam ettiğini duyurdu. Ruskaya Kompresör İstasyonu'nun Krasnodar bölgesindeki Anapa ilçesinde Karadeniz kıyısında yaklaşık 5 kilometre mesafede yer aldığı ifade edildi. Gazprom verilerine göre 2020 yılı itibariyle istasyonda her biri 32 megawatt gücünde 7 gaz pompalama ünitesi bulunuyor. 1 Ocak itibariyle Rus gazının Batı ve Orta Avrupa'ya Ukrayna üzerinden taşınmasını sağlayan 5 yıllık anlaşma sona erdi. Kiev yönetimi bu anlaşmayı uzatmayı reddetti. Kuzey Akım boru hatlarındaki patlamalar ve Yamal Avrupa hattının durdurulmasının ardından Rus gazının Avrupa'ya ulaşmasını sağlayan tek güzergah Türk akımı olarak kaldı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Ukrayna'nın gaz transitinden çekilmesinin ardından Rusya'nın boru hattı taşımacılığı yerine sıvılaştırılmış doğalgaz ihracatına ağırlık vereceğini ifade etti. Putin, bu ürün dünya pazarlarında talep görüyor. Bu alandaki varlığımızı artırmaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı.